Kazanmak için buradayız bugün.
Bizim hedefimiz haftayı kazanmak. Bir gün kazanmak değil.
Bu beş kişinin neler yaptığını biz bu hafta göstermek istiyoruz.
Motivasyonumuzu yükseltiyoruz şef. Bugün kazanacağız. Kazanmaya odaklıyız.
En yoğun aile hayatı olan burada sensin.
Evet.
Beş çocuğum ve eşim var.
Evet.
Buna rağmen işin o kısmını çok iyi yönetiyorsun.
Bir gün geldiğinde işte bu benim annem demeleri için, belki de her düştüklerinde benim gibi hayata karşı dik durup belki beni örnek almaları için ben bunları hep bunları düşünerek hareket ediyorum. İlk öncelikle hedefim bir anne olarak bu dünyaya amaçsız ve hedefsiz yetişmiş çocuklar bırakmak istemiyorum.
Bugün günlerden Doğu Anadolu.
Ekşili Erzincan'dan geliyor. Köfte Bozbaş, Iğdır ve Kars'tan, Keledoş Van'dan, Sirkeli Pilav Erzurum ve Dolangel tatlısı da
Elazığ.
Terapi gibi değil mi Fatma?
Haftada bir bunu yaparsam elenmem.
Vurun!
Aman Allah.
Macun, macun.
Of, of, of.
Bizimki macun gibi şu an.
Gel de macunu gör, gel, gel, gel.
Açılsın kapı.
Vay.
Esra.
Esra.
İyi ki MasterChef var diyorum. İyi ki sizler varsınız.
Gelsin misafirimiz.
İyi ki MasterChef'ten Kerem. İkinci.
Dedemden de bir ikincilik var, sizden de bir ikincilik var.
Evet. <laughs> Meraktan ölüyoruz.
Merhabalar şefim.
Dilara.
Çok özlemişim burayı. Çok özleyeceksiniz. Çok çalışın.
Bakalım kim? Aho ya. Oğlum sen benim gönderdiğim adamı karşılamaya mı geldin ben? Kettle Mustafa. Mustafa çık dışarı.
MasterChef yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.